Faktöriyelde kullandığımız sayıların doğal sayılar olduğunu biliyoruz. Yani 0, 1, 2 diye giden kümenin elemanlarını faktöriyelde kullanabiliyoruz. Burada bunu veren sadece 0 ve 5 olduğu için iki tanesinin faktöriyelinin hesaplanabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. 9 faktöriyeli 9 çarpı 8 faktöriyel diye yazabileceğimizi biliyoruz. 8 faktöriyeli de 8 faktöriyel çarpı 1 olarak yazmış olalım. Aynı mantık alt taraf için de geçerli olacaktır arkadaşlar. Şimdi yukarıda bir 8 faktöriyel parantezini alırsak buradan 9 buradan 1 gelir. Arada toplama işareti olduğu için 9 artı 1 yazarız. Alt tarafta da 8 faktöriyel parantezini aldığımızda buradan 9 1 buradan da 1 gelir. Çıkartma da bizi 9 eksi 1'e götürecektir. Burası 8 faktöriyel çarpı 10 gelmiş olur. Alt taraf 8 faktöriyel çarpı 8 gelir. 8 faktöriyeller birbirini götürünce 10 bölü 8'den sadeleştirme ile doğru cevabı 5 bölü 4 olarak bulmuş oluruz. Dikkat etmemiz gereken husus şu diye düşünüyorum. Bakın burada faktöriyelin ön kısmında a eksi 4, burada ise 4 eksi a var. Biz faktöriyelde en küçük kullanabileceğimiz değerin 0 olduğunu, daha sonra 1, 2 diye doğal sayıları kullanabileceğimizi biliyoruz. Burada a eksi 4'ün büyük eşit 0, aynı zamanda alt taraftan da 4 eksi a'nın büyük eşit 0 olması gerekir. Buradan a büyük eşit 4, buradan da a küçük eşit 4 gelir. A 4'ten hem büyük hem küçük olamaz ama ikisini de birden sağlayan 4'e eşit olabilir. Yani burada faktöriyelin tanımından ötürü a'ya 4 vermemiz gerekir ki hem 4 eksi 4'ten burası 0 faktöriyel olsun hem de yine 4 eksi 4'ten burası 0 faktöriyel olsun. Bunun dışında faktöriyelin tanımına uymayan sayılar elde etmiş olurduk. O zaman a'ya vermemiz gereken 4'tür. Bu da bizi 0 faktöriyel artı 4 eksi 2'den 2 faktöriyel bölü 6 eksi 4'ten 2 faktöriyel artı yine 0 faktöriyele götürecektir. Bakın bu da 1'e eşittir. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. Burada bazı düzenlemeler yapabiliriz diye düşünüyorum. 11 faktöriyeli 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel diye yazalım. 10 faktöriyeli 9 faktöriyel çarpı 10 diye yazalım. 9 faktöriyelimizi de 9 faktöriyel çarpı 1 diye yazmış olalım. Bakın buralarda 9 faktöriyeller ortak. Her tarafı 9 faktöriyel parantezine alırsak 11 kere 10'dan 110'a ulaşmış oluruz. Buradan bir 10 gelecektir. Arada toplama var. Buradan da bir eksi 1'in geleceğini görüyoruz arkadaşlar. Eşittir 9 faktöriyel çarpı a demiş olacağız. 9 faktöriyeller birbirini götürsün. 110, 10 daha 120, eksi 1 daha bize a'yı 119 olarak vermiş olsun arkadaşlar.
X artı 4 faktöriyeli x artı 4 çarpı x artı 3 faktöriyel olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Alt tarafta da x artı 3 faktöriyel var. Bunlar çarpım durumunda olduğu için sadeleştirme yapabiliriz. Geriye sadece x artı 4 kalır. X artı 4 12'ye eşitse x değerimiz de 12 eksi 4'ten 8 olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. N faktöriyeli n çarpı n eksi 1 faktöriyel olarak yazabileceğimizi biliyoruz. N artı 3 faktöriyel aynen dursun arkadaşlar. Çünkü yukarıdaki n artı 4 faktöriyeli n artı 4 çarpı n artı 3 faktöriyel olarak yazdığımızda sadeleştirme yapacağız. N eksi 1 faktöriyel de yukarıda yaptığımız düzenlemeyle sadeleşmiş olacak. Bakın burada n eksi 1 faktöriyeller birbirini götürür, n artı 3 faktöriyeller birbirini götürür. Elimizde n çarpı n artı 4 kalacaktır. N çarpı n artı 4 eşittir 45 gelir. Bence burada aradığımız n değeri 5 olmalıdır ki 5 artı 4'ten burada da 9 gelsin. 5 kere 9 bize 45'i vermiş olsun. O zaman doğru cevap B şıkkı 5 gelmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Burada 18 faktöriyelin içindeki ikilerin adedini bulmaya çalışacağız. Bunun için yöntemimiz neydi arkadaşlar? 18'i sürekli 2'ye bölüyorduk. Buradan 9 geldi. 2'ye böldük buradan 4, 2'ye böldük buradan 2, 2'ye böldük buradan da 1'e ulaşmış oluyorduk. 9 tane burada, 4 tane burada 13, 2 burada 15, 1 de burada 16. Yani burada aslında 18 faktöriyel eşittir 2 üzeri 16 çarpı b şeklinde yazılabilir. Bütün ikileri buraya aldığımız için şuradaki b 2'nin dışındaki tüm çarpanlardır arkadaşlar. Tabi burada en büyük denmesinin mantığı şu. Siz burayı 2 üzeri 15 çarpı b şeklinde de yazabilirsiniz. Tabi bu 2b değeri birbirine eşit olmaz. Yani 2'nin birini sanki şu b'nin içine bir çarpan olarak göndermiş gibi oluruz. Ona b demeyelim. Mesela ne diyelim arkadaşlar? C diyelim. Burada amaç 18 faktöriyelin içindeki bütün ikileri yakalayabilmektir. Onun için en büyük değer sorulmuş olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada 14 de olur, 13 de olur, 12 de olur A değeri. Ama en büyük değeri ulaştığımız en büyük sayı olan 16'dır. Doğru cevabın E şıkkı gelmesi gerekir. Hemen örnekteki gibi yapmaya çalışalım. Faktöriyelin dışına bir faktöriyel daha ekleyelim. O zaman bu işlem bize şunu verecektir. 3 faktöriyelin faktöriyeli eksi 2 faktöriyelin faktöriyeli bölü. Şimdi burada 2 faktöriyelin faktöriyeli var arkadaşlar. Artı diyeceğiz. 1 faktöriyelin yine faktöriyeli. Bunu kapatacağız. Bunun dışında faktöriyel var.
Ama önce bir içeriği hesaplamamız gerekiyor. Üstü de bir hesaplayalım. Yukarıda olduğu gibi 3 faktöriyelin faktöriyeli 3 faktöriyel 6 yaptığı için 6 faktöriyelden 720 gelmiş olacak. 2 faktöriyel 2, 2'nin tekrar faktöriyeli de yine bize 2'yi verecek arkadaşlar. Bölü dedik. Bakın şu içeride 2 faktöriyelin faktöriyelinden 2, 1 faktöriyelin faktöründen de yine 1 gelecek. 2 artı 1 bize 3 faktöriyeli verecek. Ama 3 faktöriyeli biz 3 faktöriyelin faktöriyeli olarak hesaplamış olacağız. Buradan da 720 eksi 2'den 718, 3 faktöriyelin faktöriyelinden de az önceki yukarıdaki örnekte olduğu gibi 720 gelecek. 2 ile sadeleştirirsek de sonucumuzu 359 bölü 360 olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Bu tip sorularda 45 faktöriyelin içindeki 9'lara bakacağız ama 9 3'ün karesi olduğu için 3'lere bakıp oradan 9'lara geçeceğimizi biliyoruz. 45 bölü 3 bize 15'i, 15 bölü 3 bize 5'i, 5 bölü 3 de bize şurada 1'i vermiş olacak. Bakın 15 buradan, 5 buradan, 20, 1 de buradan 21. Demek ki 45 faktöriyelin içindeki 3'lerin hepsini toparladığımızda 3 üzeri 21'e ulaştığımızı, bunları yazdığımızda çarpı m dersek şu m'nin de 3 çarpanı dışındaki çarpanları temsil ettiğini söyleyebiliriz. Ama biz 9'un kuvveti üzerinden yorum yapacağız. 9 3'ün karesi olduğu için burayı şöyle düzenleyeceğiz. 45 faktöriyel eşittir 3 üzeri 20 çarpı 3 üzeri 1 çarpı m diyeceğiz. 3 üzeri 20 9 üzeri 10'u verecek bize. Dolayısıyla 45 faktöriyel eşittir 9 üzeri 10 çarpı 3m aradığımız düzenleme olacak arkadaşlar. Burada bize x olarak verilen kuvvetin en fazla 10 olabileceğini görüyoruz. Tabi 10'dan daha düşük değerler de olabilir. 9 çarpanlarını yan tarafa taşıdığımızda 3m'nin içine kattığımızda ya da buradaki y'nin içine kattığımızda kuvvetlerimiz daha düşük gelebilir. Ama sonuçta x'in alabileceği en büyük değer 10'dur demiş oluruz arkadaşlar. X'in alabileceği en büyük değer 21'dir demiş. Bu yanlış olur. X'in alabileceği 10 farklı tam sayı değeri vardır demiş. Evet, 10'dan 1'e kadar tüm tam sayı değerlerini alabilir. Çünkü pozitif tam sayı olduğu söylenmiş arkadaşlar. Bu doğru gelir. X'in alabileceği farklı değerler toplamı 231'dir demiş. 1'den 10'a kadar olan değerleri topladığımızda 10 çarpı 11 bölü 2'den 55 gelir. 231 gelmez. Bu da yanlış olur. Doğru cevabın yalnız 2 olması gerekir. Paydaları eşitlemek adına şu 9 faktöriyelin paydada bulunduğu kesrimizi 10'la genişletelim. Bu bize 10a bölü 10 çarpı 9 faktöriyel yani 10 faktöriyeli vermiş olur. Artı a bölü 10 faktöriyel yazdık. Paydalar eşit, üstleri toplarsak 11a bölü 10 faktöriyele ulaşırız. Bu da bize 121'i vermiş olur arkadaşlar. 11 ile 121'i sadeleştirirsek burada 11 kalır. 10 faktöriyeli şu 11'in yanına gönderirsek a eşittir 11 çarpı 10 faktöriyel yani 11 faktöriyel olarak bulunmuş olur. Doğru cevabın C şıkkı gelmesi gerekir.
Sondan kaç basamağı sıfırdır sorularında onun kuvvetlerine ulaşmamız gerektiğini biliyoruz. Faktöriyelli sorularda faktöriyelimizin içindeki 10'u ararken 10 5 çarpı 2'den oluşacağı için 2 ve 5'lere bakmamız gerektiğini söyleyebiliriz. 48 faktöriyel ya da 49 faktöriyel gibi faktöriyelli bir sayıyı yazdığınızda 2 çarpanı daha fazla geleceği için burada belirleyici olan 5 çarpanı olacaktır. Onun için düzenlememizi yaptıktan sonra 5 çarpanlarına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. 48 faktöriyeli 1 çarpı 48 faktöriyel gibi düşünelim. 49 faktöriyeli de 49 çarpı 48 faktöriyel gibi düşünürsek bir tane buradan 49 tane buradan elimizdeki değerin 50 çarpı 48 faktöriyel geldiğini görmüş oluruz arkadaşlar. Şimdi buradaki 50'yi de 10 çarpı 5 olarak yazalım. 48 faktöriyelimizi de yazmış olalım arkadaşlar. Hemen 48'in içindeki 5'lere bir bakalım. 48 bölü 5 dedik. Buraya 9 geldi. 9 bölü 5 dedik. Buradan da 1 gelmiş oldu arkadaşlar. 9 artı 1'den 48 faktöriyelin içinde 5'in 10. kuvvetinin saklı olduğunu söyleyebiliriz. Bir de şurada 5'imiz vardı. Burası bize 5 üzeri 11'i verecektir. Bunun dışında zaten yeterince 2 48 faktöriyelin içinde vardır arkadaşlar. Bir 10'umuz da şuradan gelmiş olur. Buradaki 5 üzeri 11 ile 48 faktöriyelin içinde bulunan 12'lerden 11 tanesini bir araya getirdiğimizde 10 üzeri 11 elde ederiz. Bir 10'umuz da burada olduğu için sayımızın sonuna 10 üzeri 12'den ötürü 12 tane sıfırın geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. 0 faktöriyel sayısının 1'e, 1 faktöriyel sayısının 1'e, 2 faktöriyelin 2'ye, 3 faktöriyelin 6'ya, 4 faktöriyelin 24'e, 5 faktöriyelin 120'ye, 6 faktöriyelin 720'ye eşit olduğunu biliyoruz. Gördüğünüz üzere 5 faktöriyelden itibaren zaten faktöriyelli sayılarımızın sonuna yani birler basamağına 0 geliyor. Biz burada 23 faktöriyele kadar yazsak ve bunları toplamış olsak zaten 5 faktöriyelden sonra şuradaki birler basamakları hep kaç olarak gelmiş olacaktır? 0. Dolayısıyla 5 faktöriyelin üzerindeki sayıların birler basamağındaki sayıların toplamı bu toplamın birler basamağını bize verecektir. 1, 1 daha 2, 2 daha 4, 6 daha 10, 4 daha 14'ün 4'ü dediğimiz anda bu toplamın birler basamağındaki sayıyı 4 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın D şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar 6 faktöriyel bize 720'yi verir ve 720 15'e tam olarak bölünen bir sayıdır. Bundan sonra yazacağımız yani 6 faktöriyelden bütün büyük olan bütün faktöriyelli değerler 720'nin katı geleceği için onlar da 15'e tam olarak bölünmüş olur. Yani şu 6 faktöriyelden itibaren 15'e bölümden kalan 0 olarak gelmiş olacaktır. Bizim sadece şu ilk değerlere bakmamız yeterlidir. 0 faktöriyel bize 1'i verir, 2 faktöriyel 2'yi, 4 faktöriyel de 24'ü verir. Bu toplam 27'dir. 27'yi 15'te böldüğümüzde de kalan 12 olacağı için bu toplamın da 15 ile bölümünden kalan yani A değeri 12 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. İçinde 7 tane asal çarpan olan faktöriyelli değerimizi arıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 2'den başlayarak 7. asalımız hangisi oluyor onlara bir bakalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13 ve 17 dediğimiz anda 17 7. asal olarak gelir. 19 ise 8. asal olacaktır arkadaşlar. O zaman bence biz bu kırmızı dairenin içine ya 17 ya da 18 yazabiliriz. Çünkü 19'u yazdığımız anda arkadaşlar buradaki 19 faktöriyelin içinde 2'den 19'a kadar 8 farklı asal çarpan gelecektir ve burası bize 8'i verecektir. Ama 17 yazdığımızda 17 faktöriyelin içinde yani 1'den 17'ye kadar olan çarpımın içinde arkadaşlar 7 farklı asal olduğu için daire içinde 17'nin eşiti bize neyi vermiş olur arkadaşlar? 7'yi verir. Aynı mantıkla 18 yazdığımızda 17 faktöriyelden 18 faktöriyele geçtiğimizde 18 çarpanı bize yeni bir asal vermez. O 1'den 17'ye kadar zaten çarpmıştık. Bir de bunun yanına 18'i eklediğimizde arkadaşlar buraya kadar zaten 7 tane farklı asal vardır. 18'in içindeki asallar çarpan olarak 2 ve 3'tür. 2 ve 3'ü zaten burada saydığımız için yeni bir asal gelmemiş olur. Dolayısıyla kırmızı daire içinde 18'in sonucu da bize 7 olarak gelir. O zaman bizim burada A yerine yazabileceğimiz değerler 17 ve 18 olarak bulunmuş olur. Bunların toplamı da 17 artı 18'den bize 35'i verir. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir arkadaşlar.